Merhabalar, 27 Haziran ve 3 Temmuz arası sevgili boğalar hangi durumda, neler yapıyor, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olanlar neler yaşayacak? Bakalım mı bir arkadaşlar? Boğa olanlar parmak kaldırsın diyelim mi? Evet sevgili boğalar, öncelikle maddi konularla ilgili evinizde böyle bir hareketlenme söz konusu. Çok şey var. Minik minik paralar, minik minik yatırımlar, gelen giden harcamalar ama dengelemeler. Venüs ve Merkür size bir hız kazandırıyor. Kazandığınız paralarla ilgili inişler, çıkışlar, ödemeler, bütün bunlar çok önemli. Ama bu arada kendinize ve yaptığınız işleri oldukça rahat bir şekilde güveniyorsunuz. Hangi konuda beceriklisiniz, işinizi nasıl yapıyorsunuz ve yaptığınız iş sizin için size hitap ediyor mu? İletişiminiz bu konuda ne kadar başarılı, kurduğunuz diyaloglar, konuşma sanatınız, çevreye kendinizi tanıtma, işinizi nasıl bir görsellikle sunacağınız, bu konular çok çok önemli. Ayrıca dijital alanda, internet alanında yapacağınız çalışmalar, sosyal ortamlarda konuşacağınız parasal konular, bunlar sizin için gündeminizi kapsayacak olaylardan biri. Ve tabii ki bilinçaltınız çok hareketli çalışıyor sevgili boğalar. Öncelikle biliyorsunuz Jüpiter ve Mars hala sizin bilinçaltınızı hızlı bir şekilde çalıştırıyor. Ama dikkat etmeniz gereken kazalar, küçük olaylar, işte boyun bölgesi ya da güneş çarpması. Çünkü önümüz biliyorsunuz mevsim yaz ve bu yaz mevsiminde çoğu zaman insanlar sağlıklarını deniz kıyısında ihmal edebiliyorlar. Ve yükselen burcu boğa olanlar, özellikle yükselen burç çok çok önemli. Biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Yükseleni koç olanlar biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Evet, sizi yansıtan, sizi ifade eden Venüs'ünüzün maddi evinizde ilerlemesi, severek çalıştığınızı, yaptığınız işten huzur ve mutluluk duyduğunuzu, zaman zaman çıkan aksilikler ve problemler olmasına rağmen zaman zaman bunu düzeltebileceğinizi gösteriyor. Evet, biraz karışıklık devam ediyor ama bunun yanı sıra, çünkü Merkür Venüs ne zaman para evinizde bir araya gelse sıkıntı da verebilir, sevimlilik de verebilir, enerji de verebilir. Karışık duygular içindesiniz ama bilinçaltınızda düşündüğünüz konuları yapılandırmak için uygun haftalardan biri. Planlarınızı doğru, güzel ve önemli bir şekilde yaparsanız emin olun her şey tam istediğiniz gibi olacaktır. Bu arada Güneş sizin iletişim evinizde, yeni ayda iletişim evinizde çarşamba günü doğuyor. Aynı zamanda çarşamba günü sizin gibi su burcu olan balık burcunda da bir Neptün gerilemesi oluyor. Bu önemli bir şey aslında. Düşündüğünüz ve baktığınız zaman sosyal ilişkileriniz ve iletişim evinizle ilgili konular ön plana çıkıyor çarşambadan sonra. Siz bakıyorsunuz, sevdiklerinizle bir arada olmak istiyorsunuz, yollardan gelmek isteyenler var. Fakat bu duygular biraz karışık da olabilir. Çünkü yapacağınız Bir takım kendinize yönelik planlarınız olabilir. Yoldan gelme ya da yola gitme gibi planlarınızla ilgili bir takım sorunlar da çıkabilir sevgili boğalar. Ama buna dikkat edin. Özellikle uzak uzak yolculuklardan gelebilecek engelli durumlara dikkat etmek gerekiyor. İletişiminizi lütfen doğru alanlarda doğru kişilerle yapın ve sizin üzerinizde insanların baskı kurmasına lütfen izin vermeyin diyoruz boğalara. Evet, bu arada boğaların çevresel ilişkileriyle ilgili çelişkileri de çok fazla. Çünkü yapabilecekleri çok şey var. Ama Plüton retrosundan gelecek olan geçmiş pürüzleri de artık temizlemenin zamanı geldi diyoruz sevgili boğalar. Satürn hala kariyer evinizde retro yaptığı için kendi disiplininizle ve kendi işinizle ilgili konularda hata kabul etmek istemiyorsunuz. Kendi hatalarınız sizin için asla geçerli değil. Çünkü siz ne yapmak istediğinizin biliyorsunuz ama geçmiş hatalarınızla ilgili de bir yüzleşmeler söz konusu. Özellikle Satürn kariyer evinizde retro yaparken size geçmişte yaptığınız hataları tekrar tekrar karşınıza çıkarabilir. İş konusunda özellikle, tabii ki bu hayat konusunda değil. Çalıştığınız insanların yanlış izlenimleri, yanlış davranışları yüzünden hatalarla karşı karşıya yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz ama boğalar bunu özellikle bugünlerde iyi bir şekilde düzeltebilecekler, olumluya çevirebilecekler. Neptün balıklar retrosunda eski hayaller tekrar gündeme gelecek. Sil baştan dediğimiz güzel işlerin başındasınız sevgili boğalar. Parasal konularda da yavaş yavaş rahatladığınızı hissedeceksiniz. O küçük küçük birikimler ya da küçük küçük atılımlar büyük rakamlara dönüşebilecek. Yeter ki siz sabırlı olmasını bilin diyoruz ve sevgili boğalarımıza da muhteşem güzel bir hafta diliyoruz. Umarım öyle olacak.